Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ba'du. Evet kıymetliler. Şimdi Kafirun suresindeyiz. Kafirun suresi 6 ayetten oluşuyor. Mekki bir suredir. Mekke'de nazil olmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretinden önce. Sebebi nüzulü şöyle oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanları tek olan Allah inancına çağırırken kafirler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e geliyorlar. Diyorlar ki bırak bu tuttuğun davayı. Biz sana istediğin kadar mal servet verelim. Kızlarımızdan dilediğini nikahlayalım ve seni üzerimize melik yapalım, padişah yapalım. Eğer bari bunu bile kabul etmiyorsan en azından gel bizim ilahlarımıza tap, biz de senin ilahına tapalım. Böylece müşterek olalım. Hayır hangisindeyse hep beraber ona nail oluruz dediler. Böyle bir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e teklifte bulundular. İşte onların bu teklifinin asla olacak şey olmadığını haber vermek için Allah Teala bu sureyi indirdi. Hatta kafirler bu ayet-i kerime indikten sonra da tekliflerini daha da küçültüyorlar. Diyorlar ki ya Muhammed, yani en azından hiç olmazsa tamam sen bari ilahlarımıza tapmıyorsun. En azından gel bizim şu putlarımıza bir el sür en azından ya. Hiç olmazsa bir el sür. Biz senin tapmış olduğun ilahına tapacağız, ibadet edeceğiz diyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii ki ondan bile imtina ediyor. Onlara el sürmekten bile kaçınıyor. Kesinlikle onlara el bile sürmüyor. Evet. Kafirun suresi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem akşam namazının sünnetini kılarken ilk rekatta Kulhü, Kul huvallahu ahad yani İhlas suresi, ikinci rekatta ise bu Kafirun suresini okurmuş. Bu Hazreti Ömer ve Hazreti Ayşe'den bizlere rivayet olunmuş. Bundan dolayı bu iki sureye İhlaseyn suresi de denilebilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinden bir tanesinde buyuruyor ki münafık olan kimse kuşluk namazı kılmaz ve Kafirun suresi okumaz. Bu da dikkat edilecek hususlardan bir tanesi. Her Müslümanın kesinlikle bu sureyi ezbere bilmesi lazım. Talim ve tecvid kaidelerine uyarak. Bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Kuşluk namaz dedi. Kuşluk namaz da ne zaman kılınır? Sabah namazıyla öğle namazı arasında. Ne zaman? Güneş doğduktan sonra işrak namazı kılıyoruz. İşrak namazını kıldıktan bir saat sonra kılınabilir. Ne zamana kadar kılınabilir? Güneş tam tepeye gelmeden 45 dakika önce, yani öğle namazından 45 dakika önceye kadar kuşluk namazı kılınabilir. 4 rekat veya 8 rekat kılınabilir. Genelde 4 rekat olarak kılıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 8 rekat olarak kıldığı da rivayeti vardır. Evet. Böyle bir girizgahtan sonra Allah-u Teala buyuruyor. Diyor ki kul, ey peygamber, söyle, kime söyle? Kafirlere bir hitap da var. Hitap var. O kafirlere söyle.
Kime söyle? Eyyuha. Ey demek. Eyyuha bir hitaptır. Uzaktakine, mesela adam uzaktadır, ona ya eyyuha falanca, bu şekilde bir hitapta bulunuyor. Yani ey demek. Tek başına kullanılmaz, yanında bir isimle kullanılır. <clears throat> Ya eyyuhel kafirun, el kafirune, ey kafirler. Buradaki kafirler hangi kafirler? Sonradan Müslüman olabilecek kafirlere Allah-u Teala seslenmiyor. Ezeli ilmiyle bilip de kesin olarak kafir olarak ölecekleri kesin olan kafirlere Allah-u Teala zikrediliyor. Evet. <clears throat> La a'budu. La a'budu, ben ibadet etmem. La'dan etmem, yapmam manası. A'budu, ibadet etmem. Neye? Ma, ol ilahlara ki, ol ilahlara ben ibadet etmem ki te'budune, siz hali hazırda tapıyorsunuz. Sizin tapmış olduklarınıza ben ibadet etmem. Ve la entüm. Siz de zaten olmadınız. Sizler olmadınız. Abidune, ibadet eden. İsmi fail abidun, abidane, abidune. Sizler ibadet etmiyorsunuz zaten. Ma ol bir benim ilahıma ki e'budu, ben ibadet ediyorum. Benim ibadet etmiş olduğum o Allah'a siz zaten ibadet etmiyorsunuz. Ve la ene. Ene ben olmadım. Abidun ismi fail, ibadet eden. Ol ilahlarınıza ki abettüm, siz ibadet ediyorsunuz. Sizin ibadet etmiş olduğunuz ilahlara ben zaten ibadet etmiyorum. Burada bu ayet-i kerime <clears throat> dördüncü ayet-i kerime, ikinci ayet-i kerimenin sanki bir tekidi gibi gözükebilir. Ben sizin ibadet etmiş olduklarınıza ibadet etmem. Aynı şekilde ben sizin ibadet etmiş olduklarınıza ibadet etmem. Burada tefsir alimleri diyorlar ki bu ikincisi tekit değildir. Birinci gelen ayet-i kerimede ben bundan sonra kesinlikle sizin ibadet ettiklerinizi ibadet edecek değilim. Bana yani bu şekilde bir teklifte bulunmayın. Aynı şekilde ve la ene abidu ma abettum. Ben zaten bundan önce de, yani peygamberlikten önce de sizin ibadetlerini, sizin tapmış olduğunuz ilahları ben zaten ibadet etmiyordum. Peygamberlerin özelliklerindendir. Peygamberlikten önce bile şirk işi yapmamışlardır. Yani başka bir ilaha tapmamışlardır. Sadece tevhid inancına sahip olmuşlardır.
Ve la entum, siz olmadınız. Bu ayet-i kerimenin zaten aynısı. Ve la entum, siz olmadınız. Abidune, ibadet eden. Ma ol bir ilaha ki a'budu, ben ibadet ediyorum. Benim ibadet etmiş olduğum bir ibadet ilaha siz zaten ibadet etmiyorsunuz. Aynı ayet-i kerime. <clears throat> Leküm sizin içindir. Sizedir. Dinukum ne? Leküm sizedir. Ne sizedir? Dinukum. Sizin dininiz. Sizin dininiz sizedir. Veliye banadır. Ne? Dini. Aslında bunun adı dini idi. Dini olmuş. Dinim. Benim dinim de banadır. Şimdi burada ne var? Sizin dininiz size, benim dinim banadır. Burada bir anlaşma lafzı gibi anlaşılabilir. Yani gel anlaşalım ey kafirler. Siz kendi ilahlarınıza tapın. Ben de kendi ilahıma tapayım. Ne halimiz varsa görelim. Böyle anlaşılabilir ancak böyle bir şey yoktur. Bu yani ne? Şunun gibidir. <clears throat> İ'melu ma şi'tum ayet-i kerimede. Mesela Fussilet 40. ayet-i kerimede Allah Teala buyuruyor. İ'melu yapın. Ma o şey ki şi'tum dilediğinizi yapın. İnnehu bima te'melun basir. O sizin her yapmış olduğunuz bilecektir. Yani ne halin varsa gör. Hani derler ne haltın varsa ye. Ama hesabını ne yapacaksın? Hesabını yarın ödeyeceksin. Yani ne gibi? Her koyun kendi bacağından asılır. Ben sizi o kadar uyarıyorum. İslam'a davet ediyorum. Sizler için her türlü sıkıntıya, eziyete katlanıyorum. Ama sen hala Müslüman olmuyorsun. İslam'da şereflenmiyorsun. O zaman ne halin varsa gör. Bu kabilden anlaşılabilir yani. İ'melû mâ şi'tum ayet-i kerimesinden de anladığımız gibi. Evet, ayet-i kerimemizin manası, meali bu şekilde. Bir de bunu şu şekilde değerlendirebiliriz son ayet-i kerimeyi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nerede inmişti bu ayet-i kerime? Mekke'deyken. Yani hicretten önce. Yani Müslümanlar azınlıktaydı. Sayıları azdı. Ve savaş emri yoktu henüz. Ama Medine dönemine geçilince, İslam kuvvet bulunca artık hiçbir kafir olan devlete İslam devleti ne diyemez? Senin dinin sana, benim dinim bana demez, diyemez. Ne demesi lazım? Üç teklif sunar İslam şeriat devleti. Üç tane teklif sunar. Birincisi ne der? Birincisi ne der? Der ki Müslüman ol. Eslim. Müslüman ol. Eslim teslim. Müslüman ol, kurtul der. İkincisi ne der? Eğer Müslüman olmuyorsan o zaman bize cizye verdir. Cizye. Cizyetün. Bize cizye verdir. Yani para vereceksin bize. Biz de ne yapacağız bu paranın karşılığında? Senin canını, malını, ırzını, namusunu, her şeyini koruyacağız yani. İstediğin dine yaşayabilirsin. Bir de üçüncüsü de var.
Savaş, mücadele, harp. Harp var. Müslüman olmadın, cizye de vermedin. O zaman İslam devleti sana ne der? Harp. Yani ben seninle savaşırım o zaman der. Seninle savaşırım, senin o topraklarını, o devletini başına yıkarım der. Evet. Onun için yani ne demez bir İslam devleti? Senin dinin sana, benim dinim bana demez. Ne halin varsa gör demez. Çünkü İslam dini evrenseldir. Allah Teala'nın dininin her yere yayılması, herkesin İslam'la müşerref olmasını ister. Ve herkesi de ne yapar? Muhafaza eder. Herkesi de korur. Osmanlı Devleti de 600 yıl boyunca tüm aleme bir abilik yapmıştır ve tüm alemi korumuş, muhafaza etmiştir. İşte bu şartlarla korumuş. Ya Müslüman ol demiş, ya cizye ver demiş, ya da ne demiş? Seninle harp ederim demiş. Peki, velhamdülillahi Rabbil alemin.